Oh yeah. Oh, oh yeah. Döner döner oh döner. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz hem döner. Z burada hazır ol der sana. Sana fark etmez yersin. Efsanesi bir zaferdir. Lukas seni mutlu eder kanka. Eder eder vallahi buraya gelirsen eder. Benden söylemesi. Bayağı gelişmemizi arkadaşlar görünce çüş diyeceğiniz gibi gibi. Ama şu restoranın neden şurası kırık şura? İksirler var. Çok saçma. O zaman neyse başlayalım. Evet. Bak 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 bak. Bak tek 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 bir şey yapmam. Hadi. Bunun olmasını bekliyorum. Bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Gel abi gel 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 gel. Tek yudum tek lokma. Hmm. Al abi. Al abi. Al abi üzülme abi. Üzülme abi. Geliyor abi, sıkıntı yok abi. Evet. Hırsızlar artık bizi seviyor çünkü çok zengin olduğumuzu biliyorlar galiba. Ah. Abi sen ne istiyorsun? Al abi sen istiyorsun. Tamam. Sen gelmişsin. Özür dilerim abla. Ama geliyor yani seninki de yani. Üzülme üzülme. Ee, erkek erkek adam ağlamaz. Fakir ya. Ah kanka. Seni görmeyeli çok oldu. Çok oldu çok. Evet arkadaşlar. Çektim. Evet arkadaşlar. Tamam. Dayı bağırma. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar. Allah ya Allah. Dayı üzerinde duman tutacak vallahi bir gün. A- Arap Habib Habib Habib. Ben seni seviyorum Habib. La al like I like Dubai.
Ne istersen.
Yani ben Dubai'yi seviyorum. Come to the I like come to the Dubai. Evet. Of abi bereket atıyorsun ya. Geliyor ablam. Abla, ablam ne istekliymişsin ya. Allah. İstersen beni de ye.
Tabii ki.
Allah'ım yarabbim. O nasıl bir istek? Büyüklüğü. Evet. Abla unuttuk seni abla. Evet. Hop, hop. Allah abi. Arkadaşlar küçük bir oyunu durdurmam gerekti. Dayı geliyor dayı. Arkadaşlar dayılar kızarsa zaten onlara biz verebiliyoruz. Yani şu basa busa var ya, şu on bir yazan yukarıdaki. Reklam bu arada, sponsor değilim, bunu da bilin. Yukarıda reklam çıkıyor ama P U B G reklam. Belki girip oynarlar diye.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Abi seninkini yapmak uzun süreceği için basa basa vereyim bari. Yani abi bizde de imkan var böyle yani. Al işte, yapamadıysak al. Ya dayım siz üç kaç grupsunuz? Allah. Ne zaman dakika bitti bu kadar hızlı ya? Bay bay, mesai bitmiştir, mesai bitmiştir kardeş. Şu şeyi üç yüz doksan T L'yi bir alalım hemen. Evet arkadaşlar. Aldık. bin yüz bir T L kazanmışız toplamda zaten. O bizim paramız. Ee, bir şey alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Bir hedef belirleyelim. üç bin yüz elli T L'lik.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kol duvarın raf bu duvarı yık. Sadece hızlı bir piyasada harika bir bu manzaraya bakın. Ne kadar dön, döner ekmek içine malzemeleri, dönerin fiyatını ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Dönerde serinletici döner etrafına nakit ve hırsız dönerin fiyatı piyasadaki en harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Biz dört bin değil üç bin istiyoruz. üç binlik tek.
Dö- dö- döner etrafına kağıdı sarmayı unutun.
Heh, bak bunu alacağım kardeşim.
Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Bu bizi çok rahatlatır. Bugün onu alıyoruz. Evet, almaya gidelim o zaman. İyi. Evet. Gel abi gel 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 gel. Hazır hazır hazır. Hı. Al abi. Turbo turbo turbo. Allah bitti ya. Bizim çok Hızlı ve ne pişiren bir tane şeye ihtiyacımız var da. Onun nerede olduğunu bilmiyorum ben. Hangisi ne yapmamı. Hmm. Arkadaşlar telefonda garip garip sesler çıkabilir. Telefondan böyle tık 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 sesi. Yere vuruyor çünkü. Aman fakir abi, fakir abi al, al lazım. Al lazım olur belki. Kendine daha güzel bir döner yaptırırsın onunla. Benden olsun vallahi abi ya. Yok yok hiç şey yapma ya.
Hemen geliyorum.
Hop hop. Dönersiz olduk. Dayı gözleri şaş yaptı. Dönersiz değildir inşallah bu. Ah dönersiz olanı verdik adamı. Şimdi görünce vallahi iade edeceğim ben bunu diye isyan çıkarır ya. İyi ki alıyorlar da. Geliyor abi, turboyla geliyor. Abi ne yapalım, malzeme bitti. Abi ne yapak, malzeme bitti. Hava hava burada kırk derece. Yani bizim de hızımız belli olmaz. Bunu bil abi. Hakkını helal et. Hakkını helal et abi. Abi.
Ne istersen.
Mis gibi. Oh.
Sorun değil. Anlaştık.
Hop.
Hop. Geldi abi, geldi abla, geldi abla. Basbusa. Abi zengin. Zengin sen alırsın abi bu dükkanı vallahi satacağım. Bugün ne zaman satacağım? Satmayacağım. Çünkü canım istemiyor. Satacağım diye nereden çıkmış? Bu dükkan satılmaz. Bu dükkan emekli emekli. Emekli olacak ama satılmayacak. Satılırsa tekrar çalışır.
Ne istersen.
Bip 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 bip. Geliyor abi, geliyor abi. Arkadaşlar hızımdan telefonda garip sesler çıkıyor.
Emrinizdeyim.
Allah Ekber. Abla kolay kal. Abla siz fantacı mısınız? Fanta alıyorsunuz hep habere bende. Ev yapımı fanta diye satıyorsunuz bir de. Ev yapımı portakal suyu, suyu diye satıyorlar arkadaşlar. Sakın vermeyin. Ev. Şaka şaka, tabii ki de verin kanka. Bunlar müşteri. Müşterinin satanı satmayanı olmaz. Direkt satmayanı olur. Geliyor. Ah be. Kanka. Küçük velet. Bitti işimiz. Bitti bitti. Bitti, daha çok aramayın. Güzel kazandık.
اليوم The day is over.
Şu dört yüz elli T L'yi alalım bir.
El día fini. O dia acabou.
Evet aldık.
Bir yüz T L kazanabilsek keşke ya. O zaman ben kazanıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada çok arada kaldım. Şunu mu seçsem?
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar. Nakit ve hırsızı unutun.
Şunu mu seçsem?
Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kolayla dolar.
Şunu mu seçsem?
Harika bir ızgara.
Şunu mu seçsem?
Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Bu da pişir küflenmiş. Kötü yani kızar çok fazla patlatmaz. Çöplük olmaz yani. Bu da.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
En pahalısı burada hangisi?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Hadi bunu alayım. Bence de. Allah, bismillah. Evet arkadaşlar. Hele bakalım ne kadar çok işimize yarayacak.
Emrinizdeyim.
Döner malzemelerini seçmesine izin verin dedim benimki. Fiyatları arttırdık, artık müşteriler daha fazla para verecek. Ablam ablam. Bu bizim işimizi bayağı bir zorlaştırdı ama yine de kâr edebiliyoruz. Biri gelmeden tamam yapmıyoruz bir şey.
Sorun değil.
Ablam sen tam istiyorsun değil mi? Tamam. Bu galiba yoğurt olmasın he. Abi bu senin.
Anlaştık. Ne istersen.
İnsanlar göstermiş. İki dolu malzemeli hepsi olan. Tamam. Dört tane.
Zevkle. Hemen geliyorum.
Bitti arkadaşlar. Mesai bitti. Mesai bitti. Evet. Şunu da toplayalım. Videoyu bitirelim.
El
Evet.
día ha terminado. La journée est finie.
dokuz yüz otuz yedi T L. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Nice. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Artık döner efsanesi kaçar diyeceğim ya. Çok güzel oyun valla. O zaman döner ustası kaçar.